Bitmiyor çünkü. Çile bülbülüm çile ya. Devamı yok mu zor varzır. <laughs> Benim anksiyetem
Alo.
Gitti mi?
kalmadı.
Yok gitmedi. Toplandım ben, bir yolunu bulup çıkmam lazım.
Arabayı yola bırakıyorum ağaçların arasına. Orman tarafından gel, göreceksin.
Kız bırakılır mı araba Jaguar?
Bir kilometre falan ileride.
Öldür bırakmam. Jaguar değil mi bu? Bırakmam ben arabamı. Camı da açık bıraktı.
Geliyorum. Onu oyalarken çıkarsın öbür taraftan.
Gerzek. Onu bıraksa.
Anahtarı ne yaptın?
Ha tamam, şey için bıraktım. Anne şey <laughs> ya bir şey yazacağız. Götüme soktum. <laughs> 22-22 geliyor, dur. Dur. Bugünkü 22-22 önemli arkadaşlar. Çünkü neden? 22 tutulması gerçekleşecek birazdan. 22.02 2022 22 22 olacak. Bir saniye olsun. Hem şimdi hem şey. 22-22 oldu. Pozitif enerji çekeceğim şimdi. Kendime pozitif enerji çekiyorum. Ya Caner hoş geldin. Bak çekiyorum, pozitif çekiyorum, size de veriyorum pozitif. <laughs> Tuttum.
Arabanın üstünde pencereyi açık bıraktım.
Dur bir dakika.
Git be git. Öf.
Gidiyor galiba.
Bela gibi bir şey ya.
Arabasına bindi.
Gidiyor mu?
Dur. Tamam gidiyor.
Gençleştim resmen.
Hemen gelme yine.
Bu kadar mı fark eder?
Allah kahretsin, nasıl gelmiş buraya?
Gitti.
Arsız.
Ne olmaz arabayla gelme.
Arsız.
Tamam.
Çabuk ol.
Yani Çağatay Ulusoy varken de bunun peşinde koşmaz.
Ay bu da yani Behlül'den ayrıldığı gibi kota tişörte. Allah'tan arada bu kızı gösteriyorlar. Yani çünkü rahatlıyorum. Büyük boy tişört. Elinde tostu, meyve suyu. Normal insan hayatı görüyoruz yani.
Alo?
Sen nasıl bir yalancısın ya?
Bak nasıl sinirleniyor.
Niye yaptın bunu? Ne geçti eline şimdi?
Nasıl sinirleniyor Behlül'ü bulamadım diye.
Ne diyorsun?
Söylediğin yerde ne Behlül ne başka biri var. Hepsi senin uydurmaların.
Ah vah vah. Vah vah.
Bir dakika. Sen oraya mı gittin?
Evet.
Evet.
Yalan söylediğini ispatlamak için geldim.
İnanmıyorum sana.
Ben de sana. Bundan sonra saçmalıklarını kendine sakla, tamam mı? Kabahat bende. Gerizekalı gibi sana inandım.
Aa.
Ama Behlül kesinlikle orada, yalan söylemiyorum.
<laughs>
Baktım yok işte kimse.
Orada diyorum sana. Gizleniyordur.
Bir daha arama beni Elif. Rahatsız etme. Behlül'le de uğraşma, o kadar söylüyorum sana.
Hmm. Oh. Ne yapacak peki şimdi Nihal? Şimdi Elif dedi ki gizleniyordur içeride dedi. Yani mesela gittin kapıyı çaldın, çıkmadı çıkmadı çıkmadı, gizleniyor diyelim ki, ne yaparsın? Eve gidersin değil mi? <laughs> Tabii ki de geri dönüyor. Hmm. How you fancy. <laughs> Ay içim saralsın. Ne oluyor böyle? <laughs> Yemin ediyorum Allah aşkına sene 2010 dershane çıkışı arkadaşlarla, bak arkadaşlarla şey yapalım demişiz. Bir çay içelim öyle evlere dağılalım demişiz. Babam beni aradığında benim otobüse koşma şekli bu. Vallahi o şekil. Benim şekil bu. Bak geliyor. Geliyor bak. <laughs> Sıhhiye'den Meşrutiye'de böyle <laughs> koşuyor. Ya bir de mutlu oluyor. Allah'ım çıldıracağım. Yüzsüz.
Şimdi Behlül'ü dinle.
Nihal? Ne işin var senin burada?
Sana sormalı.
Ya adam belki tek başına zaman geçirmek istedi ya. Ne demek sana sor? Sen kimsin ya? <laughs> Sen kimsin abi? Aa!
Ya böyle bulurlar işte adamı.
İyi bir bok yapmış gibi.
Behlül kaçarsa Nihal yakalar.
Aa!
Bir açıklama bekliyorum.
Sen kimsin ki?
Niye yalan söyledin herkese?
Sen kimsin abi? Sen kimsin ya? Sen kimsin ki? Sen neyin açıklamasını bekliyorsun? Anam mısın? Kimsin? Aa! Varotik ya. Deli edecek abi beni.
Bırak Allah aşkına. Sen nereden buldun burayı? Nasıl öğrendin?
Eski nişanlımdan. Elif senin şifreni biliyor. Bütün maillerine bakmış.
Ha, sen de aferin. Sen de suça ortak ol.
Geri zekalı.
Gerizekalı.
Burada yalnız olmadığını da biliyor.
Asıl kudurduğu şey o zaten, fıkırdadı.
Yalnızım, kimse yok yanımda.
Sen nereden geldin öyle?
Ormanda koşuyordum.
İyi.
Üstünde kot, kazak. <laughs> Ya bakar mısın, sorgulamıyor bile, hani Behlül'ü göreyim, hani biri var mı yanında, hani biriyle bir mesele dönüyor mu, ona bakayım da ne sıkarsa sıksın, yiyormuş gibi yapayım ben.
Beni içeri davet etmeyecek misin? Görelim bakalım şu kaçak evini.
Abisi ne yüzsüz bir karakter ya.
Dünyanın yolunu geldin. Kapıdan çevirecek değilsin herhalde.
Allah'ım kimseyi, Rabbim bak Rabbim kimseyi bu hale düşürmesin.
Tabii.
Gerçekten Allah hiçbirimizi bu hale <laughs> düşürmesin abi. Çok kötü her şey. Çok kötü. Ay ben mesela ya of, yok hayır ya, hayal bile etmek istemiyorum gerçekten. Kız ne manitası, some random Nihal ya burada. Aa!
Sahi nasıl geldin buraya kadar tek başına?
Geldim işte.
Aman o seninle ilgili bir şey duysun.
E hadi. Aç kapıyı.
Desinler ki Behlül Çin'de. Ama desinler ki hiç uçak yok, gemi yok, bir şey yok. Bu yüzerek <laughs> gelirse hiç merak etme. Buna Behlül de. Kıçına roket takar, gene gelir.
Bu tavrından hiç hoşlanmadım, baştan söyleyeyim.
Yalanını çıkardım diye bozuldun değil mi? Niye yalan söyledin ki?
Sana ne abi ya?
Canım öyle istedi. Kafa dinlemek istedim.
Heh. O kadar yakın durma.
Niye almıyorsun beni? İçeride biri var değil mi?
Saçmalama.
Kuduruyor biri var diye ya.
O zaman aç şu kapıyı.
Bu çok rahatsız edici bir şey abi. Bak yani şu gerçekten. Ya mesela sen diyelim ki hiç böyle bir mevzu yok. Bu resmen taciz arkadaşlar. Bu hem zorbalık hem taciz hem bir insanın şahsi kişisel alanına girmeye çalışmak. Korkunç bir şey ya bu. Korkunç.
Hadi.
Gir bakalım. Gel. Evet, gör ne göreceksen. Hı?
Koş kız sen de koş hadi. Geri zekalı. <laughs> Ay değer mi ya? Değer mi be?
Yani hiçbir yerde rahat yok. Hiçbir yerde. Çıldıracağım ya.
<laughs>
Film mi izliyordun?
Sana ne abi?
Evet.
Nur Jones. Sevgili değiller. Neyin yolunu verecek mi ya? Sevgili değiller ki. Ben Behlül'ün tarafında değilim bu arada. Ben Behlül düşmanıyım. Ben Behlül'den nefret ediyorum. Allah Allah belasını versin ki veriyordu zaten belasını. Şimdi konuşmayacağım ama. Ben Behlül'den nefret ediyorum. Burada bahsettiğim şey bu olayın rahatsız ediciliği. Aa, ne diyorsun, bir şey oldu mu? Neyini savunuyorsun be bunun? Korkak.
Sen nasıl geldin buraya? Araban nerede?
Havaalanında duruyor.
Her şeyi soruyor.
Ben de taksiyle geldim.
Yalancı. Biriyle geldin işte.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne istiyorsun benden? Niye peşimdesin? Dedektif misin, dadın mısın? Niye kontrol ediyorsun beni ha? Niye rahat vermiyorsun? Düş yakamdan Nihal. Rahat bırak beni.
Hop.
Allah Allah.
Hop, ne olacak şimdi?
Bir nefes alamayacak mıyım ben?
Ağlayacak.
Kendimle kalamayacak mıyım ya?
Hayır, kalamayacaksın.
Tamam sus, özür dilerim.
Hemen ne yapacağız? Kapıya yürüyeceğiz. Ağlayacağız bir taraftan.
Nihal. Nihal. Nihal dedim. Dur.
Bırak.
Tamam bekle. Ben de geliyorum.
Ya bırak gideceğim.
Ağlama.
Bu tavır beni daha çok delirtiyor. Bu tavır beni daha çok delirtiyor.
Başımın derdi. Bekle 2 dakika. Hazırlanayım, beraber gidelim.
Triplendi bir de. Çile bitiyor mu? Bitmiyor çile. Bitmiyor ya.